yirmi yedinci dakikadayız. Aytaç yaptı ortayı. Ceza sahasında şut, sekti top. Direğin yanından dışarıya Pereira.
Muğdat'ın koşularına da sadık karşılık veriyor.
Offside yok. Etkili geliyor Akhisarspor. Seleznov ceza sahası. Son anda bir müdahale var. Arturo Mina önünde. Azubike topu aldı. İslam Şabek. Şabek'ten diğer tarafa Sissoko'ya. Sissoko kurtardı topu. Sissoko şimdi orta şut. Son anda Fatih. Aytaç geldi. Fatih çıkarttı. İşaret geldi. Aytaç ceza sahasına gönderdi. Kafa vuruşu Seleznov. Yeniden Aytaç geliyor. Mudat yerde kaldı. Özgür Yankaya faulü verdi. İşte az önce yaşananlar ekranlarda. Olcan köşe vuruşunu kullandı. Farnol şimdi Aykut sert vurdu. Sekti top son anda Sissoko. Sissoko çıkarttı. İlk yarı bitti. Müthiş bir pozisyon. Aytaç yaptı ortayı ceza sahasına, kafa, kale önünde Mina dışarıya. Son bir müdahale var, köşe vuruşu. Olcan yaptı ortayı, kafa son anda. Direkten top dışarı gitti. Farnol uzandı. Oyun sürüyor. Şimdi yerden pas. Aytaç geldi. Aytaç yerde kaldı. Pozisyon devam etti. Atak sürüyor. Kaleye doğru Fatih'te kaldı top. Evkur Yeni Malatyaspor'un etkili geldiği an. İşaret geldi doksan artı dört. Aytaç ceza sahasına gönderiyor. Arturo Mina dışarıya. Maç bitti Malatya'da.